Nedret Ersanel, Robert Kolej üniversite olsun diye atom reaktörü teklif ettiler. Umulur ki Boğaziçi olayları Türk eğitim sisteminde A B D Batı etkisi ve nüfuzu üzerine anlamlı bir tartışmaya yol açsın. İyimser temenni olduğunu biliyorum. Sonuçta Boğaziçi Üniversitesi, Robert Kolej ve ODTÜ tarihindeki bildik Amerikan iltisaklı notları hatırlatan birkaç kalem oynatma dışında ilerleyemedik. Oysa Türkiye'deki Amerikan etkisinin en muhkem sütunlarından olan eğitim, kültür, düşünce hayatındaki varlığı meselenin kor çekirdeğini oluşturuyor. on beş Temmuz'dan sonra zirveye çıkan Batı'nın kirlerinden arınma süreci birçok alanda ilerliyor. Bilhassa dış politika ve savunma sanayi başarılarında görüyoruz. Fakat o kor çekirdek olduğu gibi duruyor. Tehlikesi şu, yumurta bırakan tek Batı ögesi budur. Hangi odayı, salonu temizlerseniz temizleyin, dışarıdan gelenlere ayakkabılarını çıkarttırırsanız çıkartın, o yumurtlamaya devam ettikçe evi saracaktır. Konu üzerinde kamuoyuna açık ortamlarda çok yazıp konuştum ve karşı görüşlerle her karşılaştığımda ağzım açık kaldı. Sadece söylediklerine değil, bunları sanmadaki inanmışlıklarına şaşırdım. Zombi gibiydiler, ağızlarından çıkanları duymuyorlardı. Bu hal ancak eğitilerek yaratılabilir. ODTÜ'nün Soğuk Savaş'ın başlangıç yıllarında bir eğitim üssü olarak düşünüldüğüne artık şüphe yok. Amerikalı rektörler öyküsünü duymayan kalmadı herhalde. Ancak A B D Başkanı Eisenhower'ın oğluna dahi teklif götürülmüş olması bugünlere yansıyan yitik ruhların inşasında nasıl bir iştiyakla yola çıkıldığını anlatmalı. Adamcağız, kendimi bu görevin gerektirdiği vasıflara sahip görmüyorum diyerek öneriyi reddetmiş. Aslında Boğaziçi Üniversitesi Robert Kolej'den tekamül ederken ilk akla gelen istenen ODTÜ'nün bir fakültesi yapılmasıymış. altmış sekizde Robert Kolej'in müdürü olan Doktor Everton Ankara'ya gelmiş ve o sıralarda Maden Tetkik Arama Enstitüsü Genel Müdürü olan aynı zamanda ODTÜ Mütevelli Heyeti Başkanı Sadrettin Alpan'ı ziyaret etmiş. Ağzından dinleyelim. Doktor Everton bana önemli bir teklif getirdi. Robert Kolej Yüksekokulu'nun ODTÜ bünyesine bir fakülte olarak katılmasını kabul eder misiniz? Elbette kabul ederiz ama yazık olur. Robert Kolej kaybolur gider, niçin Robert Kolej olarak ayrı bir üniversite kurmuyorsunuz? Robert Kolej'in yerine bir üniversite kurabilir miyiz? Tabii kurabilirsiniz. Aradan iki üç ay geçti. Bu defa A B D'nin Ankara Büyükelçisi William Handley'den davet aldım. Kavaklıdere'deki Büyükelçilik binasına gittim, Robert Kolej müdürü de oradaydı. Sayın Alpan, müdür beye bir üniversite kurabileceklerini söylemiştiniz. Bu konuyu doğrudan sizden dinlemek istedim. Evet, benim fikrim bu. Robert Kolej'i ODTÜ'ye fakülte olarak alırız ama doğrusunu isterseniz kolej yeni bir üniversite kurmalıdır.
Çok değil, aradan bir iki yıl geçti ve Boğaziçi Üniversitesi kuruluş çalışmaları başladı. Kolejin ODTÜ'ye bağlanması şüphesiz bizim için yararlı olurdu ancak onlar açısından yararlı olmayacağı kanaatindeydim. Bu konuları o günün şartlarında kimseyle paylaşmamaya özen gösterdim. Alpan olmasa Boğaziçi ODTÜ'nün bir parçasıydı. Böylece Robert Kolej ODTÜ, Boğaziçi Üniversitesi üçgenindeki A B D varlığına ilgisine ilişkin yeni bir temel bilgi edinmiş oluyoruz. bin dokuz yüz altmış sekiz yetmiş bir dönemini izah eden bu tablo yenidir. Eskisi var. Robert Koleji'nin üniversiteye dönüştürülmek istenmesi, bu olmazsa bir başka Batı akıllı üniversiteye eklemlenmesi, nihayetinde üniversite yapılması arayışlarını anlamlandırmak gerekiyor. Bu izahların bir bölümü günümüze kadar ulaşan hasatla ilgilidir. Ama bir kısmı da işte o günlere ait tohumlarla ilgilidir. ODTÜ'nün kuruluşu kadar gürültü koparan bir diğer gelişme Robert Kolej'in üniversiteye dönüştürülmek istenmesiydi. bin dokuz yüz ellilerin ortalarında Robert Kolej'in statüsünün değişmesi karşılığında A B D'nin Türkiye'ye bir atom reaktörü vermeye hazırlandığı basına yansıdı. Önerinin Demokrat Parti hükümetinden mi yoksa A B D'den mi geldiği konusunda farklı açıklamalar olsa da Robert Koleji'nin reaktörü devralacak kurum olması tasarlanmakta ve bu nedenle de üniversite statüsüne kavuşması gerektiği düşünülmekteydi. Uzun konudur ama son tahlilde özü Türk-Amerikan ilişkilerinin yeni bir döneme girmiş olmasıydı. Tohum hasat metaforuna dönersek, bugün ODTÜ mezuniyet törenlerinde ortaya çıkan görüntüler, Boğaziçi öğretim üyelerinin ellerinde pankartlarla sırtlarını yönetime dönmesi, aynı bağlamda üzerinde düşünülmesi, çalışılması gereken konular değil midir? Okuduğunuz satırların muradı bu okulların kötü ya da işe yaramaz olduğunu söylemek, öğretmen ve öğrencilerini yaftalamak değildir. Davettir, bu okulların yoldan çıkmamış öğretim üyeleri, öğrencileri, mezunları dahil herkes, madem bilimsel söylem ve duruşlarında batı akılcılığı vardır, kendilerinin konuyu ele almaları gerekir. Karakteri bağımsız olan Cumhuriyet'in zamanla tüm üniversite ve bilimsel çalışmalarına sinmiş batı nüfuzunun tespiti ve arındırılması için kolları sıvamak zamanıdır. Türkiye'de üniversiteler Amerikan akademik belirleyiciliği altında dönüşmüştür. Gerçek budur, eğer bu ülkeyi seviyorlarsa kendileriyle yüzleşmek zorundalar. Kurtuluşu yok. Günlük ve temelsiz ayrışmalar, inatlar yüzünden bunu yapamazlarsa yaşadıkları her gün yüzlerine ayna tutmaya devam edecektir bu ülke. Nedret Ersanel. Mehmet Barlas. İstanbul'da kar yağışını beklerken Cumhurbaşkanı da Rize'de sistemlerle dolu konuştu.
İstanbul'da kışın ortasında bahar havası yaşarken bir anda kar yağışını beklemeye başladık. Mevsimlerin kaymasını gözlemlemek kolay değil. Neticede yeterli yağış olmayınca barajlar kurumaya başlıyor. Nüfusun on beş milyonu geçtiği kentte susuzluk ne anlama gelir bir düşünün. Eski kışlar. Ama bu kar yağışını beklerken yine de eski mevsimlere takılıyoruz. Örneğin bin dokuz yüz seksen yedi kışındaki kar yağışı tekrarlanırsa ne yaparız bilemiyorum. Meteoroloji uzmanlarına göre altı gün boyunca sürekli kar yağışı beklenirken kar kalınlığının yüksek kesimlerde yirmi otuz santimetreyi bulacağı tahmin ediliyormuş. Bu arada uzmanlar don olayı, buzlanma, kardan yol kapanması, trafik kazaları, tipiye yakalanma, kar yüzünden çatıların çökmesi, çığ düşmesi gibi tehlikelere karşı uyarılarda bulunmuşlar. Kısacası kısa bir süreliğine olsa da dikkatimiz siyasetten meteorolojiye kayacak demektir. Cumhurbaşkanı Rize'deydi. Kar yağışını beklerken siyasetin güncel gelişmelerini de gözden kaçırmayalım. Örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rize'de üniversitede yaptığı konuşma dikkat çekiciydi. Sitem dolu bu konuşmadan satır başlarını alalım. Milli Uzay Programı'nı paylaştık. Türkiye'nin böylesine iddialı hedefler ortaya koyması kalbinde azıcık ülke sevgisi olanları heyecanlandırdı. Ancak bir kesim var ki her olumlu gelişme onların üzerine kabus gibi çöküyor. Dünyada kendi ülkesinin felaketini dileyecek, her felaketten haz duyacak kadar insanına yabancılaşmış başka bir kesim var mı bilmiyorum. Bu kesimi mazur görmek istiyoruz ancak bu hüsnü niyeti bile hak etmiyorlar. Bölünmüş yol yaparsınız, buraya uçak mı inecek, uzay programı açıklarsınız, başka işiniz mi kalmadı derler. Yarın öbür gün uzaya kendi bilim insanımızı gönderdiğimizde dünyaya mı sığmadınız diyeceklerini duyar gibiyim. Her ilimizde üniversite kurduğumuzda bunların nasıl feveran ettiğini unutmadık. Bunların asıl sıkıntısı siyasetten iş dünyasına, medyadan akademiye uzanan toplumu yönetebildikleri gizli iktidarlarının yıkılıyor olması. Kimsenin lafında, peynirinde, gemisinde gözümüz yok. Yürütülen işlere takoz olmaya izin vermeyiz. Mehmet Barlas.